Hepinize merhaba, ben Doruk. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat Mobile'nin yeni bir bölümündeyiz. Ve karakter tanıtımı. Ama hangi karakter tanıtımı? Hemen koleksiyona girelim. Klassic Scorpion'u tanıtacağız bugün. Şöyle gösterdiği gördüğünüz gibi. Oradaki reis, yani baba ne diyorsanız deyin artık. Şöyle İdil'e savaşa bir girelim. Şimdi Warlock Quan Chi'yi alacağız. Lan Klassic Scorpion nerede? Ha. Burada evet kankalar. Şimdi bir de Injustice 2 Raiden. Böyle iyi abicim. Arkadaşlar ilk önce şöyle pasifine bakalım. Karşı takımdaki en az canlı olanı çekiyormuş birinci yeteneğiyle. Öyle diyor burada. Nerede full mü? Şunun yeteneği. Şunun yeteneği bir fullleyelim biz. <clears throat> Bu arada Ramazan gidiyor. Nasıl gidiyor? Vallahi benim iyi gidiyor. Benim bir hastalığım var. Hastalık değil mi? Sinüzitim var. Ondan dolayı tutamıyorum. Tekne orucu maalesef. No, öteki yaz. Öteki yaz demişim. Öteki şey. Öteki yıl tutuyordum. Şarjımız da az kalmış. Öteki yıl tutuyordum ama. Allah. Şimdi tutamıyorum. Evet böyle abi. Başlayalım hemen siz birlikte. Üçüncü özel gücünü de göstereceğim. İnşallah öteki videodaki gibi, önceki videodaki gibi sesim tıkırtılı gelmiyordur. Reis'in bloklaması böyle. Şöyle. Ama sen çok vuruyorsun. Niye öyle vuruyorsun sen? Lan Injustice 2 Raiden'e geçsene, salak mısın? 2 saattir basıyorum. Lan! Hayır! Lan var ya sen. Şu Johnny Cage'i bir çekebilir miyiz? Çeker miyiz? Aa, öldü ki zaten. Hayır, öldü öldü. Ya Allah belanı versin. Çomar.
Şimdi onu direkt öldürüp öteki savaşa geçeceğiz. Çomar ya, yemin ederim. Güzel tanıtacaktık. Allah belanı. Allah belanı vermesin. Bir tanıttırmadın karakteri. Öl sen de. İnş tekrar. İnşallah tekler. Hocam sen de bir teklemedin ya. Tekle şunu işte. Evet, öldü. Ah. Bir türlü tanıtamadık şu sıçtım şeyini ya. Daha doğrusu ilk maç, sorun yok. Sıkıntı yok. Karşımıza böyle çomarlar gelmediği sürece iyiyiz de Mortal Kombat 11 team mi var? Hayır. Şöyle. Ya birinci yeteneğini gördünüz zaten. Lan oğlum bir öldürme, sıçacağım ha. Birinci yeteneği böyle gördüğünüz gibi. Ama ben şuna geçeceğim ha. Allah'tan geçtik var ya. Ölüyordu. Şu Raider şunları bir pataklasın. Sen neydin? Sen bozuk musun birader? Sen niye bu kadar fazla vuruyorsun ya? Uhu. Şöyle ikinci özel gücünü atalım. Sen bir tek ye hocam. Onu tanıtamıyoruz ki şunu. Ya Allah belanı versin senin. Çomar. Allah Allah. Oğlum kızdırıyorsunuz yemin ederim ya. Ama bir türlü tanıttırmadınız ya. Sal. Bir türlü tanıttırmadınız ya. Allah Allah. Öl git, çomar mısın nesin ya? Allah Allah. Nedir böyle bir şey olmaz ya. Burası şey artık bunlar da ölmezsin Klassic scorpion. İnşallah üçüncü yeteneği şey değiştirmişlerdir animasyonu falan.
Şöyle. Ya birinci özel gücü göstereceğim tekrar. Bir beni salarsan. Bakın şimdi Sergeant'ı çekecek. Aynen. Doğruymuş. %80 ihtimal mi ne? Bakayım bir. Aynen. Bir daha atalım sana ona. Block Breaker'ı da var. Yani bütün bu Scorpion'un Block Breaker olması da artı bir avantaj. Ben çok seviyorum Block Breaker'ını. Şimdi bu ne? Ha, o ne lan? Fıtı fıtı fıtı. Çok güzeldi lan. Bir şeyler yaptı o ne lan? Burst dedi bir de. Ya sen bir git ya başımdan. Tekler mi? Teklemez. Çünkü blok yaptı. Nasıl? Birinci ve ikinci özel gücünü gösterdik en azından. Şöyle sen ölür müsün buna? Ölmezsin, o yüzden ben şuna geçiyorum. Şunu atıyorum ve seni yeryüzünden siliyorum. Gördüğünüz gibi ikinci ve birinci özel güçlerini. Özel güç diyorum ben de bunlara ya, kusura bakmayın. İkinci ve birinci yeteneklerini gösterdim. Oba. Yalnız o block breaker falan var, bayağı iyi. Bir de kanama bırakıyor karşı rakibe. Çok mükemmel yani. Onun da kanaması varmış. Bu biraz sıkıntı ama çık çık çık. Şöyle abi. Tamam abi. Abi sen çok vuruyorsun abi ya. Özel gücünde bir değişiklik yoktur diye umuyorum. Ama üçüncü özel gücünü açamayacağız gibi. Çok çok zor duruyor. Lan. Ya sen kimsin oğlum? İsaç. Değişik bir ismi var adamın. Şöyle sen bir öl. İşimizi uğraştırma bizim. 3 ruh veririz ya. Elmas. Elmas'ta sıkıntı yok zaten. Klassic Scorpion'un 3. özel gücü açık mı ama?
Açık değilmiş, aferin bana. Çok neyse. Ama sen çok fazla vuruyorsun. O ne lan öyle? Niye öyle vuruyorsun sen? Şu ikinci özel gücünü bir daha patlatıyorum. Of abi ya. <gasps> Çok fena. Lan çok güzeldi. Allah'ım delireceğim. Oğlum çok bozuk lan bu. Çok fena vuruyor abi. Yani beni 600 Blood ise değer kesinlikle. Of. Koca takımı tek başına yendi abi. Koca takımı tek başına yendi abi. Yemin ederim. Yarısını iki kişiyi de o öldürdü vallahi ya. The Block Breaker'ı da var. Sonra stunlıyor falan böyle. <gasps> Abi çok mükemmel bir karakter ya. Vallahi. Şimdi senin özel güç diyorum ya. Sıçacağım. Sana şunları veriyoruz. Şöyle giriyoruz. Şunu açıyoruz. Hepsini versem mi ki ya? Ya da açalım. Zaten sen animasyonunu bile gücünü görmek için yapıyoruz. Son iki maç. İnşallah ölmez. Scorpion. Klasik Scorpion. Biraz vuracağım da Hanzo Açış Scorpion var. Bu biraz sıkıntı benim için. Ama Raiden parçalar ki bunları. <coughs> Vur kanka biraz sen bana. Biraz şununla oynayayım diyeceğim de parçalama kanka, parçalama işte. Birinci yeteneğini atıyordum yanlışlıkla. Hı, tamam. Şöyle atamadım. Oo, mükemmel ya, mükemmel. Oo, kombosunu da bitirdi. Vur sen biraz bana. Scorpion. Sana vurayım ben. Sen bir git bakayım. Seni bir dünyadan sileyim ben. En iyisi. Şöyle Hanzo Scorpion. Oo, sen çok vuruyorsun lan. Sen vur abi, sen vur. Hadi be doğ sen de lan.
<sighs> Allah. Hadi lan. Abicim hadi doğal. Sen ölmezsin inşallah bana. 50 yapayım bırakayım. Abicim dolacaksın mı artık? Lan dolsana. Biraz vur sen vur. Vur. Hayır lan. Abi kıl payı ya. Salaklığıma denk geldi. Of. Bir tane daha gireceğim. Onu da yaparız inşallah. Biraz vuracağım ben sana. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum abi. Hayır lan. O kadar fazla vurmadan ben tekleyecek diye düşündüm. Allah belanı. Allah belanı. Lan öldürme Raiden'ı. Allah bunlar güçlü biraz. Seni bir silelim yeryüzünden çünkü sen bizi uğraştıracaksın. Bir tane daha Raiden mı var? Uf, komboya bak. Lan ne yaptım ben? Oğlum sen yemin ederim çok müthiş bir şeysin ya. Vallahi müthiş bir şey. Abicim hadi ya. Başı başına bekletme bizi. Scorpion hadi lan. Biz şunu sana atayım. Sen ölmezsin büyük ihtimal. Ne oldu lan? Telefon deli, kafayı yedi, dengesiz misin nesin lan? Abi hadi. Tamam abi. Bırakayım bana. Oho. Biz böyle giderse. Ananı. Hadi be Scorpion.
Lan hayır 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 hayır. Ah, ah, attım vallahi attım. Aa, aynıymış ya. Olsun olsun. Şak. Oyunu da kırdık adamın. Yenileceğiz ama olsun. Aa, yendik mi lan? Aa, yendik lan. İyi iyi, tamam. Vallahi zorluydu. Zorladılar lan benim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da.